Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Bir soru serisinde yani artık var ya analitik geometri vurgusunu yapmak istiyorum. Çünkü analitik geometri birçok konunun kilit taşıdır. Birçok konuyu bize öğretir. Ama çember analitiği hep unutulur. Niye, zor mu? Kesinlikle. Çok kolay bir konu. Ve ben sana bunu ispatlayacağım. Çember analitiği ile ilgili de tek bir formül, bir de çarpanlara ayırma bileceksin. Ama bir sürü formülü var. Gel. Gel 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 gel. Bak ne sorular çözeceğim sana ben buradan. İki tane çember denklemini verdik bizim analitik geometri fasikülümüzden bu arada bu soru. Çemberin analitiği bölümünden. Birinci çember denklemi, ikinci çember denklemi. Bu çemberler hakkında ifadelerinden hangileri doğrudur? Yani çemberlerin birbirine göre konumunu soruyoruz sana. Hangi durumda olabilir, nasıl olabilir bunu görmeni istiyoruz. Ben önce birinci bilgi değil mi? Ben sana önce bilgi vereceğim. Amacım sadece bu soruyu çözüp geçmek değil elbet. Sana bu işin mantığını da öğretmek istiyorum. Şöyle yapalım biz. Şimdi merkezi belliyse eğer A virgül B, R'si de belliyse eğer biz bu çember denklemini yazıyorduk hocam. X eksi A'nın karesi artı Y eksi B'nin karesi eşittir R kare. Doğru mudur? Sen diyeceksin ki hocam bir formül daha var. X kare, Y kare, D kare, E, E, E X artı E Y artı F. Evet var ama ben onu kullanmayacağım burada. Senin de kullanmanı istemiyorum. Gel benimle. X kare artı Y kare bilmem bilmem ne. Tamam, bunun yarıçapını bana bulabilir misin? Bunun merkezini bana bulabilir misin? Ben bulurum ama nasıl bulurum biliyor musun? Tam böyle ortalayalım şunu. Şöyle güzelce gösterelim sana. Şu ifadede bakın çarpanlara ayırmada terim ekleme, terim çıkarma diye bir şey var. X kare eksi dört x. Hocam bunun tam kareye eşit olması için burası iki ile ikinin çarpımı aslında dörde ekleyip dördü çıkarmam gerekiyor ki şuradaki ifade bir tam kareye benzesin. Devam ettim yoluma. E tam kare ifadeyi tamamlamaya yaparsın canım, o kadar değil. Y kare artı altı y. He, x, y artı üçün karesine benziyor burası. Artı dokuz gelecek. Bu değişmemesi için işlemin sonucunu eksi dokuz benden. Eksi otuz altı soruda verilmiş. Burası da bir tam kare ifadeye benzedi mi? Benzedi. Şimdi burası ne oldu? X eksi ikinin karesi oldu. Şu arkadaş nedir? Y artı üçün karesidir hocam. Şu arkadaşları bir araya getirdiğimizde eksi kırk dokuz ya da karşıya attığımızda artı kırk dokuz oldu mu? Oldu. Çevir kağıdı. A, B, R kare. Bakın önlerinde de eksi olacak. İşaretlerini değiştirip alıyoruz yani. Merkezini yaz desem ne yazarsın? ikiye eksi üç R kare yedidir. Gel yazalım. Merkezi ikiye eksi üç, R'si yedi. Kabul müdür efendim? Kabuldür. Geldim ikinci çembere. Hiç o kadar zor değilmiş değil mi ya? Çember denklemi falan da bilmiyoruz. Hocam bazı kitaplarda şöyle formüller var. bir bölü iki parantez d kare artı e kare eksi dört f formülü var ya R için. Ya bırak Allah aşkına. Gel sen benimle birlikte yapalım biz bu soruyu seninle.
X kare artı y kare bıdı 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 bıdı. Tamam gel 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 gel. X kare artı x kare artı iki x'i yan yana yazacağım. Artı bir yazacağım. Eksi bir yazacağım. Niye? Tam kareye tamamladım. Ekstra bir şey yok bende. Artı y kare eksi iki y var burada. Şimdi bunun tam kareye gidebilmesi için artı bir, eksi birin de keza gelmesi gerekiyor aynı şekilde. Yanda bir eksi ikimiz var. Cevap sıfıra eşit. Biraz toparlayalım. Şimdi şu ifade tam kare ifade. Burası x artı birin karesi. Burası da tam kare ifade. Burası y art, özür dilerim, y eksi birin karesi. Kabul müdür? Kabuldür. Şimdi baktığımızda şuradan ne geldi? Eksi dört karşıya attık. Artı dört geldi. Peki biz merkeze odaklanalım. Merkezimiz nedir? Eksi bire artı bir olmalıdır. Çünkü yazarken işaret değiştiriyoruz. R'miz kaç olmalıdır? iki olmalıdır. Gelelim buraya. Merkezimiz eksi bire bir, e, R'miz de iki. Biz iki çemberin konumunu tespit edebilmemiz için o çemberlerle ilgili şu bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Bu çemberlerin acaba merkezleri arasındaki mesafe nedir? Hani merkezleri ne kadar yakın birbirine, bunu görmem gerekiyor değil mi? O zaman merkezleri arasındaki uzaklığı gel. Hadi onu da burada hesaplayalım. Şu iki ifadenin merkezleri arasındaki uzaklığa biz D uzaklığı diyelim. Karekök içerisinde x'lerini birbirinden çıkar üçün karesi artı y'lerini birbirinden çıkar. Eksi üç, eksi bir, eksi dört karesini alacağız. Yani dördün karesini alacağız. Aa, beş geldi. Şimdi bir dakika. Bu iki merkez arasındaki uzaklık beş birim. Bunun yarıçapı yedi birim. Ne anlatıyor bu sana? Şimdi büyük bir çember var. Bunun merkezinin uzak, pardon yarıçapının uzaklığı yedi birim. Öyle bir çember var ki yarıçapı iki birim olanın tam da onun merkezine uzaklığı beş birim. Bak şimdi şurada beş birimlik bir mesafe bırakıyorum. iki birim yarım çaplı çember çizeceğim. Bir dakika, beş burası, yedi burası. Buraya kaç kaldı? iki. He, benim çizeceğim çember ne olacaktır? Bu arkadaşa içten teğet olacaktır ki bu çember çizilebilsin. yedi, iki, beş özelliğinin sağlanabilmesi için bu yorumu yapmam gerekiyordu. Burası çok güzel bir yorumdu. Ç bir Ç ikinin içindedir. Bir dakika, Ç bir büyük olan tam tersi ya, yanlış biliyorsun. Tam tersi. Ç iki Ç birin içindedir. Ç iki Ç bire içten teğettir. Vallahi bravo. İçten teğettir. Ortak çözümleri bir noktadır. Bu ne demek? Ortak çözümlerinin bir nokta olması, kesiştikleri kaç nokta var? Bana onu söyle demeye çalışıyor soru. Değil mi? Türkçe'ye çeviriyorum ben sana. Teğet tek noktada kesişir. Hmm, çözüm kümesi tek elemanlı. Doğru cevap iki üçte Denizli. Çok tatlı bir soru. Çok öğretici bir soru olduğunu düşünüyorum. Bir soruda öğretmeye devam edelim mi? Bir sonraki soruda bir soruda görüşelim. Hoş kal. Hoşça kal.